İyi günler Antep fıstığı severler. Şu anda Antep fıstıklarımızın bir Ocak iki bin yirmi iki tarihindeki sökümlerini görüyorsunuz. Şu anda bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yeni söküm, yani yılbaşının ilk gününde sökmüş olduğumuz ürünlerimiz burada aşılı. Ee, kaptanımız Ali Bey yardım ediyor, sağ olsun, hoş gelmiş kendisi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bakın araziden taze söküm arkadaşlar. Aracımız bekliyor. Araziden günlük kaç tane satacağız? iki bin tane. iki bin taneyi söküyoruz. Kamyonumuza getiriyoruz. Yerle, yerleşkesini alıyoruz. Ondan sonra da sizlere yüzer, ellişer, iki yüzer, beş yüzer, biner, ne kaç tane istiyorsanız kapınıza kadar gönderiyoruz. Şu görmüş olduğunuz fidanlarımız, bakın aşılarını gösterme. Köklerine öncelikle bir bakın. Bakın köklerinde hiçbir zedelenme yok. Rahatlıkla bakın saçaklarıyla beraber sökümleri gerçekleştirilmiş. Şurada aşı yerleri var arkadaşlar. Antep fıstığını ve Siirt fıstığını özellikle aşılı olarak almanızı istiyoruz arkadaşlar. Yıllarca uğraşmamak için. Şimdi öncelikle aşıyı buraya vuruyoruz. Aşımız bakın şu anda takribi bu otuz santim boy atmış. Bir karıştan fazla. Şurada aşı yeri burası. Aşı tuttuktan sonra şurada görmüş olduğunuz filizleri alıyoruz. Bunlar aşı yerinden hariç. Kafasından da vurma yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu normalde bir metre boyunda ama biz aşı gücünü, aşı bölümünü güçlendirmesini istediğimiz için şuradan vurma yapıyoruz ve aşıya yön veriyoruz. Bakın burada çatallamış. Bakın şurada aşı yerlerinin hepsini göstermek istiyorum size. Aşısız Antep fıstığı almayın. Yani aşıyı bilmiyorsanız, aşıcınız yoksa, anaç bulamayacaksanız kesinlikle Antep fıstığını aşılı almanızı tavsiye ediyoruz. Aşısız fıstıklarda yıllarca uğraşmak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Kaptan Tarım e, Türkiye'nin en büyük Antep fıstığı üreticisidir. Arkadaşlar sertifikalı olarak gönderiyoruz. Yani normalde merdiven altında üretilmiş e, Ahmet'in Mehmet'in ürettiği bir ürün değil. Tarım Bakanlığı'nın birebir kontrol ettiği, üzerlerine etiketlerimizi vurduğumuz etiketleriyle beraber sizlere gönderiyoruz. Ee, gerçekten çok kaliteli ürünlerimiz var. Şu anda Antep fıstığı bulamıyorum diyen varsa sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bu ürünlerden bizlerden alabilirler arkadaşlar. Öncelikle açık köklü olarak gönderiyoruz. Bahar dönemi geldiği zaman da tüplü olan fidanlarımızdan sizler alabileceksiniz arkadaşlar. Antep fıstığı severler, bizlere bir telefon kadar yakınsınız. Bizleri aramanızı bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Antep fıstığı severler.